Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Umarım siz de videomu izleyip çok mutlu olursunuz canım arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi Sen Çal Kapım dizisinden olan Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in kamera arkası otuz sekizinci bölümünden olan çekimlere devam ediyorlar arkadaşlar. Havaalanında çekimler e, sürüyor. Bakalım otuz sekizinci bölümde bizleri neler bekleyecek arkadaşlar. Ee, nasıl bir yenilikler e, karşılaşacağız arkadaşlar. Neler olacak, neler bitecek. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Abone olmadıysanız kanalıma hemen abone olup en yeni videolara, en yeni bilgilere sizler ulaşın canım arkadaşlarım. Benden bu kadar. Umarım videomu beğenip sona kadar izlemişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın canım arkadaşlarım.